Bina yapıyorsun, yol yapıyorsun, köprü yapıyorsun. Bekle. Bu kalibreden niteliksiz bir video yapmayacağımı söylemiştim. Sonra da video açıklamasında inceleme çekmeye kararı aldım demiştim. Yok, o fikirden de vazgeçtim. Canım iki inceleme metni yazmak istedi. Yapacak bir şey yok. Cities Skylines serisiyle tanışmama kadar geçen olaylardan bahsedeceğim ve birinci oyunla ilgili anılarımı anlatacağım ilk başta. Hikaye veya müzik kısmı olmayacak. Skylines 2 bir simülasyon oyunu olduğu için pek de şaşırtıcı bir durum değildir bu. Müzik kısmı ise bu tür oyunlarda sesi sıfıra çekip arkada kendi oynatma listemi dinlediğimden dolayı olmayacak. Neyse, başlıyoruz. Bana bilgisayar ben 5. sınıftayken alındı. 2014'ten bu zamana kadar oyun oynamak için ya misafir çocukluğu yapmam ya da kıçı kırık telefonuma bir şekilde oyun yükleyebilmem gerekirdi. Evde internette yoktu çünkü. Telefona oyun yüklemek için çaycıya gitmem, 2-3 çay içip oradaki bedava interneti kullanmam gerekirdi. O zamanlarda bile şehir yapma türünden oyunlar oynamayı severdim. Birbirinin kopyası, aynı ilerleyişe, aynı sığ sistemlere sahip 5-6 oyunluk City Island serisiyle bayağı zaman geçirdiğim oldu mesela. Bu şekilde bol bol bu türden oyuna bulaşıp belli bir büyüklüğe gelen şehrimi yapıp çıkardım o oyunlardan. City Island dışında hangi serilerle zaman geçirdiğimi hatırlamıyorum zaten. Hatırladığım şey ise bana bilgisayar alınan günde şehir yapma oyunları araştırıyor olmamdı. 2018'in sonu veya 2019'un başları olması lazım. Büyük prodüksiyonlu oyunlarla tanışmamış ben. O zamanlarda City Skylines'ın arayüzüne ve sistemlerine alışamamıştım. O zamana kadar oynadığım oyunlar basit ve sığ sistemlere sahip, sırf dopamin salgılayıcı olsun diye kodlanan türden oyunlardı. O gün o oyunu kavrayamayıp sinirlenince sildim gitti. Cities Skylines 1 ile ilgili tarihim o gün sonlanmadı ama. Cities Skylines 1'i sildikten sonra aylar boyu farklı oyunlar yükleyip oynadım. Klavye mouse kontrolleri anlamında kas hafızası edinip hem beden hem akıl anlamında gelişim gösterince de farklı oyun türlerini anlayabilmeye başladım.
Cities Skylines 1'i tekrar yükledim sonra. Yıllar boyu oyunu oynadım sonra. Korsan oynadım tabi. Oyunculuk hayatı telefonda sürekli Tom, Jetpack Joyride, Fruit Ninja gibi oyunları oynamakla geçmiş bir velet, oyunların para verilip alınan şeyler olduğunu bilmiyordu. YouTube'da görüp oynamak istediğim bir oyun olunca Google'a yazar ve yüklerdim. Tabi sonralardan Steam'le Epic'i keşfettik. Epic Games bir ara Cities Skylines 1'i bedava vermişti hatta. O zaman oyunu oradan kütüphaneye ekledim. Ama korsan oynadığım versiyonda DLC'lerin hepsi açık olduğu için Vanilla versiyon beni pek kesmedi. O yüzden Vanilla'da çok oyalanmayıp korsana geri dönmüştüm diye hatırlıyorum. Şu an Epic Games'e girip baktım ve Skylines 1'i sadece 45 saat oynamışım gözüküyor. Sadece dedim çünkü bu oyunların ortalama oynanış süresi 250 ila 1000 saat arasında. Kariyerlerini bu oyunun içeriklerini üretmek üzerine kuran YouTuber'lar ise 1500 ila 5000 saat arası oynamış olabiliyor. Neyse. Oyunu Epic Games'den sadece 45 saat oynamamın nedeni o versiyonda mod desteğinin kısır olmasıydı ayrıca. DLC'ler falan tamam, o halledilir de mod olmadan bu oyunlar oynanmıyor. Steam'in iç dünyasındaki bazı tekelci hareketleri Steam atölyesine çıkarılan modların rahat rahat öteki versiyonlarda kullanılmasını engelliyordu. Şöyle ki bir modu oluşturup atölyede paylaştığınızda artık o modun sahibi siz değil Steam oluyor. Yani adamlar o modun diğer versiyonlarda yüklenmesine olanak sağlayan sitelere falan telif hakkını bahane ederek modları kaldırtabiliyorlar. Bunun gibi oyunları modsuz oynamak da akıl kârı değil. Uzun lafın kısası sonradan Steam'in kölesi olup bir de oyunu oradan satın aldık. Yani benim hayatımda en çok yer kaplayan oyunlardan biridir Skylines 1. Ayrıca simülasyon türüyle tanışmamı sağlayan yegane oyundur. Bu oyunu oynadıktan sonra yine birçok simülasyon oyununa bulaştım. Jurassic World oyunları, PC Building Simulator, Euro ve American Truck Simulator'lar, Kerbal Space Program, Planet Coaster, Tropico 4, 5 vesaire vesaire liste uzar da gider. Onları anlatmak zaman kaybı olacağından Skylines 2'ye geçiş yapıyorum. 2023 benim açımdan önemli oyunlara gelen önemli güncellemelerin devam oyunlarının yılıydı. Mart aylarında hem Valve hem Colossal Order CS2'yi çıkaracaklarını haber verdi. İki oyunun da kısaltması CS2. İki oyun da Mart ayında duyuruldu. İkisi de çıkışından sonra fanlar birinci oyunun daha iyi olduğunu söyledi. Oğlum bu tesadüfler ne lan böyle? Romantizm akımını kullanıp bir yıl yazsaydık bile böyle rastlantılar olmazdı sanırım. Neyse. İşte 2023'ün Mart aylarında Colossal Order Cities Skylines 2'yi çıkaracaklarını duyurduklarında ben Cities Skylines 1 ve onun için hazırlanan prodüksiyon şelalesinden çıkma modlarla bol bol zaman geçirmiş biri olarak endüstriye evrim geçirtmiş ve şehir yapma türünü ölmekten kurtarmış hali hazırda çok kaliteli bir oyun olan Skylines 1'den daha iyi ne yapacaklarını anlayamamıştım. Ama her geçen gün attıkları geliştirici günlükleri ve yüksek optimist trailerlarla aptallığımı fark ettim. Günlük videolarında gösterdikleri yenilikler topluluğun yıllardır istediği şeyler için o kadar iyi cevaplardı ki Cities Skylines 2 sadece birinci oyundan manyak düzeyde iyi olmakla kalmayacak, gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri olacaktı. En azından benim için. Tabii bir insan bu kadar çok yüksek beklenti altına girerse mutlu olma imkanı olur mu?
Olmaz. Hype çok yüksek olunca oyunda olan büyük küçük fark etmez her hata küfürlere ve lince yol açar. Bu son dediklerimle Skylines 2'nin kaderini az çok kestirdiniz herhalde. Evet, oyun Skylines 1'den çok çok daha iyiydi. Ama yanında kendine has problemleri de getirmişti. Bunlardan en büyüğü optimizasyondu. 100 bin nüfusu geçen şehirler yaptığınızda frame rate dibe çöküyor, en tepe sistemlerin bile ağlamasına sebep oluyordu. İnternetteki oyuncularla haşır neşirseniz ve Steam'i tanıyıp biliyorsanız optimizasyon gibi konularda oyunların olumsuz yorumlardan saklanacak bir yer bulamadığını da biliyorsunuzdur. Oyunu oynayan oynamayan her türden insan açtı ağzını yumdu gözünü. YouTube yorumları, Reddit postları, Steam incelemelerinde optimizasyonu çözmeleri için insanlar Colossal Order'a emir veriyordu resmen. Ben o günlerde ne yapıyordum peki? İkinci oyunu 5-10 saat oynayıp silmiştim ve yüzüne bir daha bakmamıştım. Cities Skylines 1'deki modlar standartlarımı o kadar yükseltmişti ki ikinci oyundan sıkılmama imkanım yoktu. Neyse işte bugün buradayız. Oyun çıkalı bir yıl olmuş. İncelemesini çekmek için kötü bir zaman mı? Hayır. Simülasyon türünde oyunlar oynayan kitle belli başlı 3-5 oyuna zaman geçirir sürekli. Ve her 3 ayda bir hype treni neyse ona katılıp anında ayrılmaz. Cities Skylines 2 de o tür kitleye sahip oyunlardan. Colossal Order'daki adamlar oyunu çıkarıp olduğu gibi bırakma özgürlüğüne sahip değil. Aslında sahipler ama yapsalar öyle bir tepki gelir, öyle bir nefret mesajları alırlar ki işte korkudan yapamazlar. Peki bu durum neye yol açıyor? Çıkış tarihinden yıllar sonra bile oyunun güncel kalmasına ve Ekonomi 2.0 gibi güncellemelerin gelmesine yol açıyor. Cities Skylines gibi oyunlar yıllar boyu paranızın karşılığını veriyor yani. Bu oyunların sonu olmuyor. Mod desteği de alıyorlar. Yani verdiğiniz paranın da üstünde bir değer alıyorsunuz aslında. Bu yüzden günümüz oyunlarına para yetiştiremeyen ama eğlenmek isteyen insanlara Cities Skylines gibi oyunları öneririm. Simülasyon türünü seviyorsanız tabi. Neyse, tarihimi anlattıktan sonra oyunun kendisine geçelim artık. Cities Skylines 2 bir simülasyon şehir yapma oyunu. Hayalinizdeki şehir yapmaya çalışırken hem bütçe hem trafik hem de insanların istekleriyle uğraşıyorsunuz. Birinci oyuna kıyasla bütçeyle uğraşma kısmı bu oyunda çok daha zor. Ekonomi 2.0 güncellemesi sonucu oyuna tile upkeep, bana göre alan vergisi gelmiş. Artık sahip olduğunuz kare kadar vergi ödüyorsunuz. Sıkıntı şu ki biz zaten belediyenin kendisiyiz. Belediyenin devlete vergi ödemesini akıl mantık çerçevesi içinde açıklayabilen biri var mı? Belediye dediğin devletten bütçe ister. Bütçeyi aşarsa da oradan buradan borç alır. Borç demişken aklıma geldi. Oyunda borç alma özelliği var da pek kullanışlı olduğunu söyleyemem. Aşırı nadir tek bir durumda kurtardım abadımı. Onun dışında borcu aldığınız gibi bütçeye negatif etki yapması oyunda borç almanın teşvik edilmemesine yol açmış. Direkt bütçeden faizi çıkarmak yerine 1-2 yıl bekletse ya da oyuna daha uygun olsun diye 5-10 saat sonra ödemeye başlasak iyi olurdu. Çünkü faizi sürekli öderken bir de üstüne borcu geri vermezseniz yapışıp kalıyor size. Yani zor zamanlarda borç almanın manası olmuyor. Çünkü borç aldığınızda iyice bir taraflarınızı vermeniz gerekiyor. Neyse ne diyorduk? Belediyeler, vergiler falan.
İşte belediyeler devletten ayrıyeten kendileri için vergi de koyar bazı şeylere. O vergi de ülke hazinesine değil, belediye bütçesine girer. Bu oyunda vatandaşlardan aldığımız vergi belediye vergisi olarak geçiyor. Nereden anladım? Çünkü vergiyi %13'ün üzerine çıkardığınızda insanlar sinirlenmeye başlıyor. Demek ki hali hazırda bir devlet vergisi var. Biz onun üzerine ek vergi olarak koyuyoruz bunu. Başka bir durumda %15 vergiye kızacak bir millet tanımıyorum ben. Neyse, bu ekonomi 2.0 güncellemesi neden geldi biliyor musunuz? Cities Skylines 2 oyuncuları zorluğun az olmasına şikayetçi olduğu için Colossal Order böyle yapay bir zorluk ekleme kararı almış. Aslında bu saçma mekanik kalabilir. Saçma. Saçma da imara açtığımız arazi için bize para gelmesi gerek. Gerçek hayatta böyle işliyor çünkü inşaat işleri. Belediye arazinin sahibi ise, ki oyunda aldığımız karelerin hepsi bize, yani belediyeye veriliyor ve almadığımız karelerde hiçbir şey yapma imkanımız yok. O araziyi belediye birine sattığında alan kişiden para gelmesi gerekli. Yani alışverişin ne olduğunu açıklamaya gerek yok şimdi. Eğer dediğim imara açılınca bize para gelme mekaniği eklenirse zorluk uğruna gerçekçilikten o kadar da fazla ödün vermek zorunda kalmayız. Yoksa bu eklenen yapay alan vergisi çok saçma. Modlarla falan bu vergiyi %50'ye indirmek en mantıklısı. Yoksa late game oyuncuları yüksek oranda borçlanmak zorunda kalıyor. Neyse, alan vergisini geçelim artık. Bazı olumlu şeylere bakalım şimdilik. Yol yapma araçlarına bakalım mesela. Cities Skylines 2 birinci oyunun node bazlı giden yol yapma sistemini alıp modifiye etmiş, özgürlük kısmını %200'e çıkarmış ve karşımıza inanılmaz şerit bazlı yol yapma araçlarıyla gelmiş. Bu araçlar harikulade. Tek kelimeyle mükemmeller. 5 kelimeyle dudak uçuklatıcı ve devrimsel nitelikteler. Araçlar o kadar iyi ki birinci oyunda Anarchy, Move It, Network Multi-Tool, Precision Engineering, Node Controller gibi modlar kurmadığınız sürece yapamadığınız çoğu kompleks yol planını rahat rahat yapabiliyorsunuz bu oyunda. Yalan yok, yetenek gerek. Armut piş ağzıma düş olmuyor. Skylines oyunlarında yol yapmak sanattır, sanat. Öyle önüne gelen herkes inanılmaz layoutlar oluşturamaz. Sabır gerekir. Araçları kullanmayı bilmek, sınırlarını zorlayabilmek gerekir. Bunları başarabilenler de zaten kariyerlerini Skylines YouTuber'ı olarak devam ettirir. Ciddi bir meseledir yani bu. Neyse. Gerçek hayattakinin birebir aynısı kavşaklar ve yol planları yapma özgürlüğü sunma konusunda ikinci oyun Skylines 1'den bir 20-30 gömlek falan üstün. Sadece yol yapmak değil, tren rayları, yaya patikaları falan yapmak da daha rahat ve daha kullanıcı dostu. Kullanmanız için eklenen bir sürü snapping seçeneği var ve şerit bazlı sistem, node bazlı sistem kadar kısıtlayıcı olmadığı için birinci oyunda 20 saniye süren bir şey yapmak bu oyunda 2-3 saniye sürüyor. Grafikler ve yol dokularının birinci oyundaki gibi Uncanny Valley'de kalmaması da ayrıca her ne yaparsanız yapın onun göze hoş gelmesini sağlıyor. Hem birinci oyun ile ilgili en büyük şikayetim olan yol çizgileri meselesi çözülmüş. Birinci oyunda yolların çift yönlü olduğunu belirten çizgiler sadece beyaz olabiliyordu. Atölyeden el yapımı yol indirmediğiniz sürece abidik gübidik Avrupa temalı şehirler yapmaya mecbur kalıyordunuz yani.
Ben yolun çift yönlü olduğunu belirtmek için sarı rengin kullanılmasını tercih ediyorum. Ya göze daha hoş geliyor ya. Amerikalıların yol planlama konusunda yaptığı tek iyi şey de bu mesela bence. Eğer yolun çift yönlü olduğunu belirtmek için nokta nokta beyaz çizgiler kullanırsanız yolun iki şeritli olduğunu sanıp kafası karışabilir insanların. Herkes tabelaları okumuyor çünkü. Eşeği sağlam kazığa bağlayıp sarı çizgi kullanmayı tercih ediyorum ben. İşte bu oyunda da sarı çizgilerin kullanılması beni rahatlattı. Aferin lan Colossal Order. Çizgileri beyaza bırakıp umursamadığınızı gösterebilirdiniz. Ama öyle yapmamışsınız. Tebrik ederim sizi. Yollar ve yol yapma araçları hakkında söylenecek bol bol olumlu söz var. Ama bol bol olumsuz söz de var. Node bazlı sistemden şerit bazlı sisteme geçilmesi özgürlüğü ve organik yol düzeni oluşturmaya olanak sağlarken aynı anda da sizi sabote edebiliyor. 90 derece yol çektim sanarken imar planının bozulduğunu görmek çok sinir bozucu. Bunu engellemek için grid grid yol oluşturma seçeneği de var da ama kalıcı bir çözüm değil bu. Kalıcı bir çözüm için Manor Lords misali yollara yapışan bir imar sistemi gelmesi lazım. Manor Lords'da o sistem çok iyi çalışıyor. Çünkü oyun 30-40 katlı apartmanlar, gökdelenler yapalım diye oluşturulmuş bir oyun değil. Maksimum 3-4 katlı bina yapıyorsunuz oyunda. Cities Skylines 2 ise 30-40 katlı binalar yapalım diye oluşturulmuş bir oyun. Yani bu sistemi getirmek doğal olarak daha zor ve masraflı olacaktır. Ama yıllar boyu CS1 ile tecrübe kazanan Colossal Order'ın imar alanında daha devrimsel bir sistem geliştirmesini beklerdim. Olumsuz konulardan imar ve yol yapma araçlarının sabotajına değindik. Başka olumsuz konu var mı peki? Evet var. Oyunda asset çeşitliliği az. Aslında vanilla oyunda asset çeşitliliğinin az olması eleştirilebilir bir konu değil. CS1'de de asset çeşitliliği azdı çünkü. İkinci oyun Base oyunda Cities Skylines 1'den çok çok daha bol asset sunuyor size. Ama birinci oyunda atölyeden envai çeşit bina yüklemek mümkündü. Bu şekilde yüklediğim 50-60 sayfalık asset vardır. Cities Skylines 2'nin ise mod sahnesi daha yeni yeni güllendiği için şu anlık sadece deneysel ve yapım aşamasında olan çıtır çerez modlara sahibiz. Bu arada böyle dediğime bakmayın, yine 150 sayfalık modlar var da. İnsanlar da asset getirmek için çaba sarf etmiyor. Yazık. Çünkü Cities Skylines 2'nin grafikleriyle gerçekçi binalar oluşturmak için gayet uygun ortama sahiptik. Yıllar ilerledikçe yine bina çeşitliliği artacaktır. Ama şimdilik o çeşitlilik mevcut değil. Binalar hakkında yapabileceğim bir olumlu yorum ararsak ise sahip oldukları 20-30 bin poligonu iyi şekilde kullanıp bize güzel modeller vermelerini söyleyebilirim. Ayrıca oyunda artık %100 konut, %100 ticari bina gibi keskin şekilde imar planı yapmak zorunda değiliz. Türkiye ve Avrupa ülkelerinde sıklıkla görülen karma bina tipi inşa edebiliyorsunuz. Hani ilk katı market falan olan binalardan. Hayatınızda bir kere bile dışarı çıktıysanız görmeme imkanınız yoktur. Köyde falan yaşamıyorsanız. Ben hayatımda hiçbir köyde karma bina görmedim. Bina boyları 3 katı geçmediği ve nüfus yoğunluğu çok çok az olduğu için karma binalara gerek kalmıyor orada. Neyse. Bina modellerindeki çeşitliliğin az olması durumu belediye hizmetlerinde de aynı. Servis binaları birinci oyundan alıştığımız gibi onlarca farklı türe sahip değil. Ama buna karşılık olarak onları özelleştirebilme var oyunda. SimCity 2013'teki sistem gibi.
Ama SimCity 2013'teki kadar özgür olduğunu söyleyemem. O oyunda ihtiyaçlarınıza göre binayı evirip çevirebiliyordunuz. Ancak SimCity 2013 rezalet bir oyundu. Aşırı dar oyun alanı, salak saçma simülasyonlar, trafikle uğraşma gibi bir şeyin olmaması, her şehrin birbirine benzemesi vesaire vesaire. Oyun rezalet de iyi yaptığı şeyi bayağı iyi yapıyor. O yüzden 5 üzerinden 1.5 veririm. Cities Skylines 2'ye gelirsek. Az önce de dediğim gibi bu modülerlik sisteminde aşırı bir özgürlük bulunmamakta. Ama birinci oyundan daha ferah bir yapım olmasını sağladığında açık etmek lazım şimdi. Arayüz birinci oyuna göre daha modern gözüküyor. Windows 7'den Windows 10'a geçmişiz gibi. Ya da 10'dan 11'e. Arayüzü kullanması daha rahat ayrıca. Panellerdeki bilgileri de daha faydalı ve daha kullanışlı buldum. Hem yol yapma araçlarına da eğimi gösterme seçeneğinin gelmesi sol panelden sürekli abidik gubidik şeyler açmanıza gerek kalmadan insan gibi zemini takip edebilmenizi sağlamış. Arayüz kısaca sade. Yani simülasyon oyunlarına alışkın olanlar için diyorum. Değilseniz yine alışması biraz uzun sürebilir. Neyse işte arayüz sade, kullanışlı ve daha kullanıcı dostu. Kanalizasyon, elektrik ağları falan yol çektiğinizde otomatik olarak inşa olmuş oluyor. Birinci oyunda bunun gibi zaman kaybı yaşatan şeyleri kaldırmaları iyi olmuş. Sadece bir yerde darboğaz olduğunda veya otoban yaptığınızda kanalizasyon vesaireyi kendi elinizle oluşturmanız gerekiyor. Evet, darboğazlar bu oyunla gelen bir şey. Birinci oyunda kablo çektikten sonra yeterli elektriğe sahip olduğunuz sürece sıkıntı yaşamıyordunuz. İkinci oyunda kabloların yetersizliği sonucu tıkanıklık yaşanabiliyor. Ben pek yaşamadım da yaşanabiliyor işte. Bu oyunda gerçek dünya ilkeleriyle düşünmemi sağlayan bazı gerçekçi sistemleri takdir ettim. Dışarıdan elektrik, su gibi servisleri getirme seçeneği var. Yani oyun başlangıcı köyünüz için koskocaman santraller yapıp manzaranın içine etmeye gerek kalmıyor. Hem siz de ürettiklerinizi dışarıya satabiliyorsunuz. Ayarlardan bu tür alışverişleri kapama seçeneği olması da iyi olmuş ayrıca. Dışarıdan elektrik su getirmeyip şehrin aç kalmasını istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Ben yapmadım da mutlaka birileri yapar. Neyse, gerçekçilikle ilgili bir şey diyordum. Büyük bir elektrik santralinden gelen elektriği doğrudan birinin evine aktarmak mümkün değil. Yüksek voltajdan alçak gerilime geçmek için trafo istasyonlarına falan ihtiyacınız oluyor. Tahıl, taş, meyve falan bunlar gibi malzemeleri üretecek veya çıkaracak alanlar oluşturup endüstrinizde kullanabilecekleri malzemeler vermek de şehrinizle bağınızı bir üst seviyeye taşıyor. Şehirlerin oluşum ve gelişim süreçlerini roleplay yaparken de fikir sahibi olmanızı da sağlıyor bunun gibi sistemler. Bu tür gerçekçi şeyler beni mutlu ederken anlamsızca gerçek dışı bazı abidik gubidik şeyler de sinirlendirdi. Mesela gelir vergilerinin yalnızca eğitim düzeyine göre belirlenebilmesi çok saçma. İnsanları zenginliklerine göre vergilendiremiyorsunuz veya belli bir alana özel vergiler koyamıyorsunuz. Tek tek her sanayi ürünü için ayrı ayrı vergi koyma seçeneğinin mümkün olduğu bu oyunda vatandaşları kaç diplomaya sahip olduklarına göre vergilendirmek mantıklı gelmiyor insana. Colossal Order bu durumda iyice saçmalamış. Vergi sistemini açık bir şekilde
Eğitimsiz insanların vergisini çok arttırırsan eğitimli kişiler şehrinde kalır.
şeklinde yapmaya çalışıp sistemin içine ettikleri belli. Eğitim seviyesini mal mal vergilerle düzenlemeye çalışmaktansa adam gibi politikalara sahip olsaydık keşke. Birinci oyunda kullanmasam da özel bölgelere atayabileceğim tonla politika vardı. İşte okulları paralı yapma, okula gitmeyi yasaklama, üniversiteleri bedava yapma vesaire gibi. Bu türden politikaları arttırırlar diye düşünmüştüm Ama Colossal Order kaynaklarını politikaları arttırmakla harcamamış. Hali hazırda var olan politikalar da bir elin parmağını geçmiyor. Ayrıca etkilerini de gözle görmek zor. Toplu taşıma sistemleri kurmak da yine çoğu şeyde olduğu gibi daha rahat, daha kullanıcı dostu ve daha ilerici. Durak koymak istediğiniz yeri seçtiğinizde oyun sizin yerinize otomatik rota oluşturmuyor. Ya aslında ilk başta oluşturuyor da istediğiniz gibi eğip bükebiliyorsunuz. Yani otobüslerin aptal aptal rotalar kullanmasını izlemek zorunda kalmıyoruz artık. Ayrıca oyuna yeni eklenen birkaç tren istasyonu da çok sevimli olmuş. Ray döşeme konusundaki özgürlükle de birleştirilince bence toplu taşıma konusunda piyasada rakibi olmayan bir yapım haline geliyor Cities Skylines 2. Birinci oyundaki kadar çeşitli seçenekler yok da onlar benim pek umurumda değil. Çünkü ha otobüs hattı kurmuşum, ha trolleybus kurmuşum, fark yok. Bence bu oyunda eksikliği göze batan tek şey modüler havalimanı kuramıyor olmamız. Birinci oyunda da beceremeyip vazgeçmiştim onları kurmaktan. Ama onların müptelası olan kitle üzülecektir bu habere. Demeden geçmeyeyim dedim. Toplu taşıma falan dedik. Yayalara da bakalım o zaman. Oyundaki insan modelleri gereksiz düzeyde detaylı. Detaylılar. Ama aynı zamanda da bu gereksiz detay öyle bir seviyede kalmış ki aynı anda hem gerçekçi hem de gerçek hayatın parodisi gibi gözüktüklerinden göze korkutucu geliyor yaya modelleri. Kıyafet kombinleri ve saçlar hiç mantıklı değil çünkü. Sanki insanların giyim kuşamını taklit etmeye çalışıp başarılı olamamış uzaylılar seçmiş gibi kıyafetleri. Tamam, modeller Uncanny Valley'de takılmış da bu kadar dandik olacaklarsa tek bir vatandaş için ekran kartımızın neden böyle bir 40.000 poligon falan vergi ödemesi gerek? Cities Skylines 1'deki gibi detaysız ama korkunç gözükmeyen modeller de yapılabilirmiş. Sokakta detaylı detaylı gezinmek gibi eylemlerin oynanış ile pek alakası olmayan bir şehir yapma oyununda bu durumun olması mantıklı değil. Sanırım Colossal Order SimCity 4'teki gibi özel vatandaşlar oluşturma sistemi falan getirecek oyuna. Ya da direkt Sims için rakip çıkaracaklar. Onda oluşturduğumuz simleri de Cities Skylines 2'ye export edebileceğiz. Demedi demeyin. Vatandaşların bu kadar detaylı olması ve 40.000 poligon gerektirmeleri için başka bir neden olamaz çünkü. Neyse, insan modellerini geçip yayaların diğer özelliklerine bakarsak. Bakamayız. Birinci oyundan o kadar da fark yok çünkü. Farklar sadece yaya yollarında var. Artık yaya ve araba yolları kesiştiğinde kendiliğinden yaya geçidi ortaya çıkıyor. Bir başka insanı rahatlatan ve zaman kaybından kurtaran özellik daha. Ayrıca vanilla oyunlar karşılaştırılınca yaya yollarının doku kalitesi birinci oyuna kıyasla bayağı gelişim göstermiş. Birinci oyunda yollar istikrarlıca dümdüz duramadığından göze batıyorlardı. Onu da çözmüşler. Yayalarla ilgili daha da söylenecek söz yok sanırım. Yok lan, var var. Birinci oyundaki gibi Twitter'ın karşılığı olan Chirper'da insanlar fikirlerini dile getirebiliyor. Ama söyledikleri şeyler şehir istatistikleriyle o kadar çelişiyor ki düpedüz yalan söylüyorlar lan resmen. Adamın biri çıkıp
Bu şehirde yetti ha, her yer suç dolu, sokağa çıkamıyoruz.
diye tweet, affedersiniz chirp atıyor. Suç oranına baktığımda ise %2 olduğunu falan görüyorum. Yani Twitter'ın orijinal haline bu kadar sadık kaldıkları için oyunu övmeli miyim? Yoksa Chirper bozuk bir eklenti olduğu için gömmeli miyim bilemedim. Sanırım övmek daha doğru olur. Çünkü Chirper'daki saçma yorumların komedik değeri teoride sağlayabilecekleri maksimum yarardan daha yüksek. Yayalarla ilgili son sözler bunlar. Şimdi sürücülere gelirsek.
Sürücülerin yapay zekası birinci oyuna göre kat kat daha iyi. Onu aradan çıkaralım da arada sırada yine saçmaladıkları oluyor. Bazen şerit değiştirme eylemini kolektif bir şekilde yolun tek bir kısmında gerçekleştirmeye çalıştıklarından yol tıkanıyor. Bir de oyunda artık otopark inşa etmek mecburi. Sanırsam arabalar hedeflerine ulaşınca anında despawn olmuyormuş. Sürücülere 2 saat yolda park yeri aratmak trafik ekleyeceğinden arada sırada küçük küçük otopark eklemeniz biraz fayda sağlıyor. Otoparklarda ücreti 50 dolara köklemek aşırı eğlenceli ayrıca. Oyuna gelen Detailers Patch ile orayı burayı manyak düzeyde özelleştirebileceğiniz Surface Tool eklendi oyuna. Surface Tool ismiyle müsemma bir araç işte. Yüzey dokularını örnek olarak şu normal çimden farklı olan düzgün açık yeşil çimi genişletebiliyor, silebiliyor. Kendi istediğiniz türden dokuyla falan değiştirebiliyorsunuz. Hem detaycılar hem de çirkin doku karmaşası görmek istemeyen genel kitle için bir lütuf bir özellik. Cities Skylines 1'de abidik gübidik mod kurup onlarla da ancak yarım yamalak halledilebilen bu tür doku değişimi gibi meselelerin ikinci oyunda rahat rahat halledilebilmesi Cities Skylines 2'nin birinci oyundan neden daha üstün olduğunu açıklamak konusunda sıkıntı çekmememi sağlıyor. Evet, ikinci oyun Cities Skylines 1'den üstün işte. Ha, benim birinci oyunla ilgili anılarım olduğu için onu daha çok seviyorum da orası ayrı. İnsanlar tarafından gelen birinci oyunun olumsuz yorumlarına baktığımda fark ettiğim bir ortak yön oyunun trafik yönetimine fazla odaklanmasının kötü karşılanmasıydı. Ben demiyorum bakın. İnsanlar diyor. Bana göre şehir yapma oyunlarında trafik yönetimi olmamasını istemek, dondurma alıp sadece külahını yedikten sonra üstünde neden dondurma olduğu hakkında eleştiri yapmak gibi bir şey. Veya Forza Horizon alıp neden sürekli araba sürüyoruz demek gibi. Veya Red Dead alıp atların varlığından hoşnut olmamak gibi. Veya bir dans oyununda sürekli dans olmasından şikayet etmek gibi. Trafik yönetimi vesaire istemiyorsanız gidin sandbox şehir yapma oyunlarını oynayın o zaman. İşte Townscaper, Dystopika gibi. Bu oyun bir simülasyon oyunu. Arkada belli başlı simülasyonların dönmesi gerek değil mi? Türün resmettiği şeyin neden oyunda var olduğunu sorgulamak kadar aptal bir şey yok. Ayrıca simülasyonlar ve trafik demişken Skylines oyunlarının neden SimCity'den üstün olduğunu da açıklayayım bari. Durduk yere canım istedi. Ayrıca video o kadar da uzun olmayacağı için ufak tefek konu dışı muhabbetlerden zarar gelmez. Skylines oyunlarında trafik, arkada sürekli çalışan saf kod bazlı simülasyonlar üzerine kurulu değildir. Bu oyunlarda her vatandaş için işlemcinizin hesap yapması ve gerçek zamanlı olarak onu ekran kartına çizdirmesi gerekir. Bu sisteme birçok insan ajan sistemi der. Ben de dahil. Bu sistem sonucunda aşırı yüksek nüfus rakamlarına gelmek ve onu görmek zordur. Çünkü aynı anda ekranda olabilecek vatandaş sayısında limit vardır. Performansın içine etmemek amacıyla yapımcılar koyar genelde. SimCity'lerde ise arkada sürekli çalışan simülasyonlar vardır ve size yüksek nüfus rakamları verebilirler. Ama onların da getirdiği olumsuzluk vatandaşları tek tek görememeniz ve şehirdeki canlılığın geçici olup sürekli despawn oluyormuş gibi gözükmesidir. Yani Skylines'deki ajan sisteminin hem yararı hem zararı mevcut. Yararları dediğim gibi tek tek her vatandaşın gerçek zamanlı olarak yaşıyor olması.
Bu durumda evi belli, işi belli, arabası belli bir vatandaşın her gün ne türden bir patika izleyeceğini tahmin ettiğinizde aynen ona doğru gidiyor olma ihtimalleri yüksektir. Ama arada sırada park gibi yerlere gittikleri de olur. Fakat ajan sistemi simülasyon bazlı olmadığı ve gerçek zamanda hesaplama gerektirdiği için performanstan bayağı yer. Ancak bana göre ajan sistemi saf simülasyonlardan kat kat üstün bir sistem. Şehrimin istatistiklerinde 500 bin, 1 milyon sayısını görebileceğim diye daha organik, daha gerçekçi hesaplamalardan mahrum olmak aptallık bana göre. Bu arada SimCity'lerin çoğunda ajan sistemi kullanılmamasının nedeni o oyunların eski bilgisayarlar için hazırlanmasıdır. İşlem gücü yüksek olmayan makinelerde ajan sisteminin A'sını çalıştıramazsınız çünkü. Sanırım bir SimCity 2013 hibrit bir sisteme sahip. Simülasyonlar vatandaşların sürekli iş, eş, aş değiştirmesine yol açıyordu ama yarım yamalak da olsa gerçek zamanda canlılık görmek mümkündü. Hibrit sistemi kimseye yararı yok ama. Hem saf simülasyonları tercih edenleri hem ajan sistemini tercih edenleri çıldırtıyor hibrit sistem. Oyuna hibrit sistemi koyduğunuzda hem nüfus sayıları dibe batıyor hem de o kadar da organik yaşam tarzları elde edemiyorsunuz. İşte bu şekilde iki sistemin de kötü yönlerini alıp birleştiren hibrit sistemlerden bir ok çıkmadığını bilin. Bir sistemde uzmanlaşıp adam gibi ona odaklanmak varken icat çıkarmanın manası yok. Şehir yapma oyunları adına konuşuyorum. Bu türün dışında istediğiniz icadı çıkarın, yorum yapmam. Ben sadece şehir yapma oyunlarındaki gelenekselliğin bozulmaması taraftarıyım. Aslında ajan sistemi piyasaya bayağı sonradan girdiği için halihazırda gelenekselliğin içine etmiş oluyor da umurumda değil. Benim bu türle tanışma anımda kavradığım ilk sistem ajan sistemiydi. Yani bana göre geleneğimiz ajan sistemi, ondan sonra gelen her şey ise ofturuktan pufturuktan icatlar olacak. Görünen köy kılavuz istemez. Birinci oyundan çok daha iyi gözüküyor Cities Skylines 2. Asetler, modellerle ilgili konuşurken de bahsetmiştim zaten. Bence grafiklerdeki en iyi gelişim yol dokularıyla alakalı. Yollardaki koyu gri üstüne açık gri konulması kanımca oyuna bir stil katmış ya. Güzel bir yenilik. Yollar daha döküntülü çıkıntılı, çukurlu falan olsa ve yol bakımı yapan binayı kurmadığımız sürece pırıl pırıl gözükmeseler fena olmayan bir sistem geliştirilebilirmiş. Ama o kadar da mühim değil. Olmasa da olur tarzında bir öneri bu. Grafikler hakkında olumsuz yorum yapacaksam ya yaya modellerinden bahsederim ya da birçok insan gibi optimizasyon konusunu açalım. Optimizasyonu azıcık küçücük halletmişler ama hala mükemmel seviyede değil. Günler ilerledikçe güncelleme gelir ama siz merak etmeyin. Oyunla ilgili konuşacak daha fazla konu yok sanırım. Bir düşüneyim. Evet yok. Varsa da yorumlarda belirtin. O zaman sorduğunuz özellik hakkında görüşlerimi cevap olarak atarım. Belki. Neyse, oyunu özetleme vakti geldi. Tüm zamanların en sevdiğim oyunlardan biri olan Cities Skylines 1, şehir yapma türü için bir devrim noktası olduğundan Favorim kalacak ve onda geçirdiğim zamanlar bana hep daha iyi gelecek. Ancak Cities Skylines 2 de prodüksiyon anlamında onun aşağısında kalır bir yapım değil. Hatta inceleme boyu canımı sıkan ufak tefek şeyler olmasa favori şehir yapma oyunum bile olabilirdi. Neyse, her iki Skylines oyunu da çok üst düzeyde, eğlenceli ve paranızın karşılığını sonsuza kadar verme potansiyeline sahip oyunlar. Mesela hem oyunda haftalarımı geçirdiğim olabiliyor hem de büyük oyun aralarına girip iki yol yapıp çıktığımda olabiliyor. Yani oyunu ferahlatıcı olarak da oynamak mümkün. Peki önemli sorulardan birini soralım. 2024 yılında hangi Skylines oyunu alınmalı? Eğer geleceğinizi temin altına alıp sürekli patch alacak, sürekli iyileşecek, daha güncel, daha kullanıcı dostu bir oyun istiyorsanız ikinci oyunu alın. Daha geçenlerde gelen Detailers Patch ile birlikte 8 yeni dönel kavşak türü, ağaç ekleme aracına yaş seçebilme özgürlüğü, Surface Tool, belediye hizmetleri için 27 çeşit yeni bina, 4 yeni çeşit araç çeşidi falan vesaire vesaire böyle şeyler geldi. Yani bunlara bakıp oyunun ömrünün kısa olduğunu söylerseniz evre çevre döverim sizi. Ayrıca da Colossal Order'ın baba şirketi olan Paradox, mod sahnesine kendi elini attığı için Steam atölyesinde köle olup oyunu oradan almak zorunda değilsiniz. Birinci oyunun atölyesindeki yüksek kalite modlara benim gibi bağımlıysanız da gidin onu alın. İki seçenek de sizi üzmez. Bilgisayarınızın ne kadar iyi olduğu pek önem arz etmiyor. Çünkü 1000 üzeri mod ve asset kurulmuş Cities Skylines 1, Vanilla Cities Skylines 2 ile benzer performans veriyor. Cities Skylines 1'i mod kurmadan oynamak pek de mantıklı bir hareket değil. Zaten Skylines 1'de 1000-2000 mod kurmadığınız sürece Skylines 2'deki derinliğe ulaşma imkanınız yok. Eğer inceleme boyunca bahsettiğim ufak tefek çoğu problem olmasa ve asset çeşitliliği çok yüksek düzeyde olsa oyuna 5 yıldız verirdim. Çünkü o zaman oyun mükemmelliğe olabildiğince yaklaşan bir şehir yapma oyunu olurdu. Ama hayır. Cities Skylines 2 şu anki haliyle 5 yıldızlık bir oyun değil. 4.5 yeter de artar.